Devasa büyüklükte bir dev. Hiçbir silahın zarar veremediği bir yaratık. Köyleri yok eden, insanları yutan ve herkesi korkuya sürükleyen bir canavar. Ancak genç bir avcı bu yenilmez canavarı alt etmeye karar verir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Desteğiniz daha fazla ve daha iyi hikayeler yaratmamız için bize enerji verir. Geniş Oğuz ovalarında sakin ve çalışkan insanlar yaşıyordu. Ancak bu barış, lanetli dağlardan yükselen devasa bir yaratık olan Tepegöz'ün ortaya çıkmasıyla sona erdi. Tepegöz, yarı dev yarı insan bir yaratıktı ve doyumsuz açlığını gidermek için insan etine ihtiyaç duyuyordu. Kabile savaşçıları karşı koymaya çalıştı. Ancak kılıçları Tepegöz'ün derisine bile zarar veremiyordu. Tam bu umutsuzluk anlarında, avcı bir genç olan Basat ayağa kalktı ve şöyle dedi: "Ben bu canavarla savaşacağım." Yaşlılar onu bu kararından vazgeçirmeye çalıştı ve dediler ki, "O bir devdir ve hiçbir silah ona zarar veremez." Basat cevap verdi: "Eğer bir şey yapmazsak hepimiz öleceğiz." Basat, Tepegöz'ü yenmenin bir yolunu bulmak için uzak dağlarda yaşayan bilge bir kadına gitti. Kadın, Basat'ın hikayesini dinledikten sonra şöyle dedi: "Tepegöz lanetli bir yaratıktır. Onun tek zayıf noktası gözleridir. Ancak oraya ulaşmak kolay değildir. O, tahmin ettiğinden çok daha hızlıdır." Basat, yayı ve oklarıyla Tepegöz'ü aramaya koyuldu ve onu geniş bir ovada buldu. Basat haykırdı: "Ey Tepegöz! Bugün zulmünün sonu gelecek." Tepegöz ona baktı ve güldü. "Sen sadece benim bir sonraki yemeğim olacaksın." Dev, hızla Basat'a saldırdı. Her adımı yeri sarsıyor, her vuruşu ağaçları parçalıyordu. Ancak Basat hızla kaçarak onu daha geniş bir ovaya çekmeyi başardı. Basat kendini bir kayanın üzerine attı ve bağırdı: "Canavar, eğer cesaretin varsa buraya gel." Tepegöz hızla kayanın üzerine saldırdı. Yaklaştığında Basat dikkatlice yayını gerip oku devin gözüne doğru fırlattı. Ok, keskin bir sesle Tepegöz'ün gözünün tam ortasına saplandı. Dev korkunç bir çığlık attı ve ellerini yüzüne götürdü. Artık kör olmuştu ve Basat'ı göremiyordu. Dev, korkunç bir sesle yere yığıldı ve sonsuza kadar sustu. Basat köye döndü ve onun cesaret hikayesi Oğuz halkı arasında yayıldı. Artık sadece bir avcı değil, efsanevi bir kahramandı. İnsanlar onu sonsuza kadar hatırlayacaktı.